Türkiye.
Evet, Çiftlik Bank ailesi, kendinize daha kuvvetli bir alkış. seksen bir ilden gelen misafirlerimiz, tekrardan hoş geldiniz.
Herkes, e, burada olan herkes, e, ekranları başında bizi izleyen herkes e, neyin ne olduğunu biliyor. E, Türkiye'de tarım ve hayvancılığın e, tekrar eski haline gelmesini istemeyen, e, bizi dışa bağımlı e, devam etmemizi, tarım ve hayvancılığı tamamen e, gıdada, gıda sektöründe ithal ürünler e, kullanmamızı isteyen e, isteyen kişilerle şu anda <clears throat> Kudüs'ü e, başkent, başkent ilan eden kişiler aynı kişilerdir. Emin olun, e, bunlara mahal vermeyin. E, bu e, havada, yani bu yağmurlu havada e, buraya kadar zahmet ettiniz. E, daha güzel bir e, organizasyon olmasını isterdik. Ancak e, sabah bir lodos oldu ve buradaki bütün masalar, e, bütün çadırlar dağıldı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.